Merhabalar arkadaşlar, bugün temizlik günümüz. Evet. Aslında yarı temizliği yaptım bile. <laughs> Arkadaşlar bu kadar çöp çıktı. Şimdi burada kitaplığım var. Şöyle kameraya koyayım. Burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. İlk önce cam sili bulmam lazım. Neredeyse. <laughs> Yukarıya koymuşum arkadaşlar. Sıkıyorum. Size de mi sıksam? Sıktım diyeceğim ama şaka yapıyorum. Evet, şöyle siliyoruz. Yüzümü görünmeyebilir arkadaşlar. Bu arada burada uçuğum çıktı ve orası şişti. Çok komik görünüyor arkadaşlar. Bugün tüm temizlik günü olduğu için <laughs> pijamam üstümde. Üstümü değiştirmedim yani. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla telefonuma da sıkmışım. Arkadaşlar şu arkaya bakar mısınız? Şu arkaya bakar mısınız? Bu kadar şey var. Bu arada burayı temizleyeyim ben de o arada. Evet. Pozlama kilitlendi. Ha tamam arkadaşlar. Ee, şöyle kamerayı üzgünüm biraz hareket ettireceğim için. Ama temizlik yapıyoruz sonuçta arkadaşlar. Evet. İlk önce en büyüğü a, alta koyuyoruz arkadaşlar. Dosyalarım içinde var. Hatta şimdi ortaokula geçtiğim için daha çok kullanacağım. Hiç kullanmamıştım. Böyle dosya var. Evet. Ay arkadaşlar. Böyle defterim var. Bunu hiç kullanmadım arkadaşlar. Çok e, sayfası çok. Arkadaşlar şimdi şaşıracağınız bir şey. Kocaman defter, kocaman. O kadar ağır ki. E, ben bunu hem matematik hem Türkçe için kullanacağım. Çünkü yarısında çizgili, yarısında da kareli arkadaşlar. Böyle defterim, bunu okul için kullanmayacağım. Çünkü bunu kullanmaya başladım ve sayfaları çok az. Arkadaşlar boş verin burada çizdiğimi. Bu da eski İngilizce defterim. Acaba bunu mu kullanırım? Zaten çok sayfası var daha. O yüzden bence yenisini almama gerek yok. Sonuçta daha çok sayfası var. Böyle küçük defterler, bunları aslında okul için kullanmıyorum.
Öyle arkadaşlar. Böyle birkaç tane küçük defterim. Böyle yana koyayım. Arkadaşlar birazcık e, parmak ucuna çıkıyor. İki tane günlüğüm arkadaşlar. Birisinde şarkılar yazıyorum. Birisinde de e, günlüğümü yazıyorum. Tarafa. Evet, devam arkadaşlar. Şöyle kamerayı biraz daha düzelteyim. Heh. Evet, bir tane böyle defterim var arkadaşlar. İçine aslında pek bir şey yapmadım. <laughs> Arkadaşlar buraya bir şey yapmışım, unutmuşum. Buraya işte bazı e, arkadaşlar e, elbise modellerimi çizdim. Bunu boş verin, bu çok iğrenç oldu. E, böyle bir tane, bunu çok beğenmiştim. Bir de şöyle bir tane arkadaşlar, çok komik oldu aslında. Onu da yerleştiriyoruz. Bunu da kendim yaptım arkadaşlar. Bu Bunu okumayın arkadaşlar, çünkü bu kız dili ve daha tam yapamadım. Yani kızların e, kızlara bunu çıkartacağım sanırım. Yani kızlara bu bir sayfayı bir sayfayı aynı şekilde yapacağım. Sonra kızlarla böyle anlaşacağız. Erkekler anlamasın diye. Ya da başka kızlar anlamasın diye. Yani kız dili derken arkadaşlar e, bazıları anladı, bazıları anlamadı. Arkadaşlar bekleyin. Görünmüyorum. Ben de sizi görmüyorum. Sandalyeye çıktım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Ben oraya bazı kelimeler yazdım ve e, mesela şöyle arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlarıma merhaba derken mesebe diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlarıma da bu sayfadan tekrardan yapacağım. Ve hiç kimsenin anlamaması için e, böyle konuşacağız. <laughs> Arkadaşlar çok delice bir fikir dersiniz. Ama devam. Bunu bunu öğretmenimiz çıkartmıştı. Çok teşekkür ederim öğretmenime. Çarpım tablosu. Arkadaşlar bunu yanlış koymuş olabilirim. Kameranın arkasına koyacağım. Allah! Tüm defterler düştü. Allah! Kameram düşüyordu. Ha, tamam. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Kulaklıklarım arkadaşlar. Buraya koyuyoruz. Aslında güzel oldu. Bir de e, atasözleri, deyimler sözcüğü, sözlüğü. Artık ortaokula geçeceğim için çok heyecanlıyım. Bir ay sekiz gün mü ne kaldı arkadaşlar, ya da yedi gün. Böyle tatilden resmim.
Hesap makinesi. Tabii okulda sanırım okula alamayacağım. Küçük bant. Ve böyle bir <laughs> oyuncak arkadaşlar. Bunun ne işi var burada bilmiyorum. Bu da böyle bir şey bilmiyorum. Bu ne, çöpe atacağım. Ee, evet, kitaplığımı düzenledim. Şimdi artık diğer temizliğime dönüyorum. Ve molamı verip diğer temizliğime dönüyorum. Acaba devamını çeksem mi? Tabii ki de çekeceğim ama kısa şeylerini çekeceğim. Çünkü çok sıkılırsınız diye düşünüyorum. Hoşça kalın.